Osman Beşel.
Peki Büyükşehir?
Büyükşehir Ahmet Metin Genç.
Ben oy kullanmıyorum.
Biri kazansın da kim olursa olsun. Büyükşehir'de gene Onu destekleyeceğiz.
Metin Genç kazanacak.
Gene başkanımızı destekleyeceğiz.
Ahmet Metin Genç kazanacak. Benim için. Tonya'da bir geleyim hepsi aynı kazanacak. Onu diyemeyeceğim.
<laughs> Her yerde CHP kazanacak.
Tonya'da bağımsız Veysel Kurt. Büyükşehir'de Saadet Partisi.
Peki sizce Tonya'da neler eksik, neler yapılmadı?
Recep Yakuman hiçbir şey yapılmadı. Tonya'da her şey yarım yapıldı. Ya, yapılanlar da yarım.
Ben de aynı fikirdeyim, aynı düşüncelerdeyiz. Bağımsız aynı fikirdeyiz.
Ahmet Genç, Metin Genç.
Peki Tonya'da?
Osman Beşir.
Vereceğim CHP, kime vereceğim? CHP, CHP.
Her iki tarafta da mı?
Evet. Atatürk'ün partisine vereceğim, evet.
Siz?
Atatürk'ü katma, Atatürk'ü bırak.
Niye vereceğim?
AK Parti'ye.
Her iki tarafta.
Her iki tarafta.
Peki.
Ben kararsızım.
Şu anda kararsızım.
Tabii herkesin bir adayı vardır ama yani bize özel kalsın.
Her türlü CHP.
Her iki tarafta da.
Aynen.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim. Her iki tarafta da ona vereceğim.
Peki gelen başkan sizce neler yapmalı?
Tonya'nın işsizlik sorunu var, çevre sorunu var, her şeyi yapacak yani. Burada hiçbir şey yapılmamış şu ana kadar zaten.
AK Parti.
Her iki tarafta da mı?
Aynen.
Peki siz?
Aynen.
Peki siz?
Aynen.
Ahmet Metin Gence.
Tonya'da?
Osman Beşel'e.
Kararsız.
Kararsız evet.
Osman Beşel'e oy mu vereceğim?
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de onu bilemedim.
Tonya'daki söyleyemem size ama AK Parti'ye Büyükşehir'de vereceğim.
Ben de aynı.
Tonya'da Veysel, Büyükşehir'de Ali Saral.
Ben CHP'liyim de şöyle bir şey var. Ben bu adayları mesela Türkiye'de mesela yani ben sarmıyor bana bunlar. Yani mevcut düzen ekonomik olarak baktığın zaman da yine aynı ekonomi iyi değil. Yani burada önemli olan insana hitap edebilecek, insan ekonomisini düzeltebilecek bir yapı, belediye anlayışı, toplumsal bir belediye anlayışı. Ben göremiyorum böyle aday. Kararsızım diyebilirim yani.
Kime oy vermek istiyorum? Ha, o sır. O oy vermeyi onu söyleyemem. Bizde eksik çok. Yani şuradan bakarsan bir Kastanir madenilen şey var. Her gelen belediye bir defa orayı temizlemedi. Yani pistir orası. Daha bir hastane yapıldı ama daha hastane faaliyete gitmedi. Orası yanlış yere yapıldı. Hastane yanlış yere yapıldı. Bu hastane genişletilebilirdi yani. Daha yukarı doğru genişleti yeri vardı. Bunun gibi çok hizmetler vardı. Yapılması, yerinde yapılması gerekir. Hiçbir tanesi yapılmadı.
Perdenin arkasına bakacağım o iş.
Fatih Erbakan'a.
Yeniden Refah Partisi'ne mi?
Evet.
Sol Parti. CHP'ye vereceğim.
Her iki tarafta da mı?
Evet.
Sol Parti. AK Parti'ye.
Her iki tarafta.
Osman Beşel, evet.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Veysel Kurt'a vereceğim. Bağımsız. Büyükşehir'de CHP.
Vallahi Tonya'da değil, Türkiye'de AK Parti'ye verilmemesi lazım şu andaki durumda. Tonya'da Osman Beşel'e vereceğiz.
Büyükşehir'de.
Ahmet Metin Gence. Eksik sadece minnet şükür bilmiyor. Başka eksiğimiz yok Allah'a şükür. Her şey var da yani insanlar doyumsuz. Başka bir şey yok.
AK Parti'ye.
Her iki tarafta da mı?
Belediye değil, bana genelde sorun.
İyi olan gelsin. Ben AK Parti'nin bu ülkenin başından gitmesini istiyorum.
Ben şunun arkasına gittiğim zaman orada bakarım. Şu anda karar vermedim.
Sandıkta belli olur yani. Oraya gittiğimiz zaman. Şu an karar vermedik daha.
Ben Ahmet Metin Genç. Tonya'yı karıştırma. <laughs> Tonya biraz daha beklesin.
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e veririm. Tonya'da bağımsız.
Veysel Kurt mu?
Evet.
CHP'ye.
Her iki tarafta da mı?
Evet.
Peki sizce Tonya'da neler eksik, neler yapılmalı?
Ne yapıldı burada ki? Hiçbir şey yapılmadı.
Tonya'da şu anda kararsızım. Çalışmak isteyeni bırakmak lazım. Büyükşehir'de adayı inceden tanımıyorum.
Veysel Kurt'a vermek istiyorum. Ahmet Metin Gence.
Aynı şekilde ama şöyle bir durum var. Büyükşehir'de, Büyükşehir bize yani bir yerde burada lazım bize Büyükşehir'den ziyade belediye başkanı. Veysel Kurt'a vereceğim.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de düşüneceğim, bakacağım tekrar yine.
Ben Büyükşehir'de Ahmet Metin Gence, Tonya'da da değerlendireceğiz. Eksiklerimiz var. Yol, su, doğalgaz değerlendireceğiz. Şeydir.
Veysel Kurt'a vereceğim. Büyükşehir'e daha bakalım ne olur yani karar vermedim.
Veysel Kurt.
Büyükşehir'de?
CHP'nin adayı.
CHP. Veysel Kurt.
Ha, Büyükşehir'de CHP.
Tabii.
Tonya'da vereceğim Veysel Kurt'a. Bağımsıza.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de hangi parti varsa kendi partimden o.
Tamam.
Heh.
Peki kendi partin hangisi?
Onu diyemem.
Osman Beşe.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de mi? Ahmet Metin.
Metin Kence.
Tonya'da?
Osman Peşel.
Bizim karıya soracaksın. Ben anlamam o işten ya.
Kime vereceğiz onu?
Benim oyumu anca Allah bilir. Karıya, bizim karıya soracaksın.
Parti.
AK.
Her iki tarafta da mı?
Her iki taraf.
Herhalde Büyükşehir'de Trabzonspor'u kimse ona vereceğiz.
Peki Tonya'da?
Tonya'da Ekrem'e vereceğim.
Hangisi?
Kurt.
Bağımsız aday.
AK Parti.
Her iki tarafta da.
Evet. Sosyal demokratım. Öyle herkese oy vermem.
Peki kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hiç düşünmüyorum.
Sandığa gidelim de sandıkta kararımızı veririz.
Onu ben bilirim. Başka kimseye söylemiyorum.
Veysel Kurt.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de gene CHP'nin adayına vereceğim.
Tonya'da mı? Veysel Kurt.
Tonya'da bağımsıza vereceğim ben.
Büyükşehir?
Büyükşehir CHP'ye vereceğim.
Tonya'da Veysel Kurt. Öbürü de Büyükşehir bilmiyorum, daha kararsızım.
Büyükşehir'e oy yok da bakalım, ben hiç oy kullanmayacağım.
Peki siz?
Kızım kararsızım.
Her iki tarafta da mı?
Aşağı yukarı. Çünkü herkes kendi ekmeğinin peşine koşuyor. Vatandaşı düşünen yok. Bu kadar araba masrafları, afiş masrafları, toplantı masrafları bize de veriyle 10 lira, 10 lira lan sen benim kızımsın. Geçinme şansımız var mı? Yok.